Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım neler söylüyor. Tabii ki de hepimizin maalesef hayat mücadelesi ve şartları bambaşka. Siz kendi e, konunuzla ilgili niyetlenin bakalım diyorum. Güzel bir hafta olsun. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle bir akan e, yolunuz, yani aslında bir niyetiniz, dileğinizin olduğunu söylüyor. Evet, falınızın içi zaten oldukça negatif bir enerji var üstümüzde. Hay Allah, ne biçimde bir gün bugün. Tüh, görüyor musun da bu dediğimiz ters gidiyor falan gibi böyle bir negatif enerjinizin olduğunu e, söylüyor bu öncelikle falınız, onu söyleyeceğim size. Şimdi şunu söylemek isterim arkadaşlar. Ee, böyle dallanmış budaklanmış bir konunuzun, hatta bana kalsa üç tane konuyla aynı anlarda ilgilenmek zorunda olduğunuzun mesajını veriyor her şeyden önce. Böyle ağzınızı resmen timsah ağzı gibi açmış bir kişiye öfkenizi kusuyorsunuz. Fakat <laughs> maalesef ki burası şimdi iç e, görsel olduğu için, yani aslında gönlünüzden geçirdiğiniz olduğu için şimdi birine öfkemi kusuyorsunuz, birine çok mu öfkelendiniz? Hani e, söyleyebildiniz mi yoksa zihninizden mi geçiriyorsunuz? Bunu ayırt edemem çünkü çok iç iç, yani iç içe ve de üç konu şeklinde çıkmış açıkçası. Ee, şimdi şöyle ki her şeyden önce şunu söylemek isterim. Bu konuları konuştuğunuz, zihninizden ama yalnız konuştuğunuz bu konuları e, yüzleştirmek niyetindesiniz. Yani enerji diyor ki bu insan e, bir e, yüzleştirme yapmak zorunda. Hani sizin burada her neyse konunuz, ya sizin duyduğunuz ama sizin sanki size söylenmemiş gibi olay size mi kaldı? Hani kendinizi mi savunuyorsunuz? Hani bunu ayırt edemiyorum ama yüzleştirme ortamı lazım bize der gibi çıkmışsınız. Onu e, görüyorum açıkçası. Şimdi burada kafa kafaya vermiş bir konuşulma da var. Anahtar öyle temizde duruyor ki ve de düz duruyor ve siz sanki elinizden kaçan bir fırsatı, bir anahtarı sanki uçurumdan düşüyormuşçasına tutmaya çalışıyorsunuz. Bu da var olan çözümcül yolu bulup e, belki de birisinin müdahalesiyle aşamamaya, aman ha bak tutayım da işte çözeyim e, diyor olabilirsiniz şeklinde görüyorum. Bu nedir? Şudur. E, konunuzla alakalı olan kişinin e, kesinlikle ve kesinlikle şöyle ki Sanırım tam çözümü buldum ben dediğiniz noktada tam da aslında bu konuyla alakalı birisinin e, şey yapıyor oluşu var. Ne diyelim ona? İşte fırsatı yakalamaya çalışıyorsunuz. Net uçurumdan aşağı elinizi uzatmışsınız. Çünkü birileri o fırsatı e, ters teptittiriyor. Şimdi ama işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Siz zaten aslında o kişinin niyetini de çözmüşsünüz. Ne yapacağınızı da biliyorsunuz. E şurada üzgün bir yan yatmış yüz görüyoruz. Bir S harfi ve A harfi var burada. E, S ve A harflerindeki iki kişi olarak sizde vardır harfler. Bu karşı tarafta vardır. Konuyla ilgili vardır, onu bilemem. Ama şey hali çok net. E, bu konudaki iki kişinin karşılıklı gelip içteki duyguları, gerçekleri püs, püskürtme durumu. Yani aslında e, duygularınızı söyleme durumu yaşayacaksınız. O kesin. Şimdi onun dışında şunu da dile getirmek istiyorum açıkçası. Ee, şimdi bir uçan halı gibi elinizde bir fırsat var. Şimdi siz bu e, elinizden fırsatı kaçırmaya çalışan her kimse resmen ilahi yardım diyebilirim açıkçası. E, çünkü bir uçan halıya binmişsiniz de sanki bir yerden ışınlanma isteği var sizde. Hani ya konu kapansın artık, ya durum bitsin artık, ya e, ne diyelim ona, e, bir şekilde bu durum süreç hızlı geçsin. Hani şu Eylül gelse de şu olsa, şu Kasım geçse de bu olsa, önümüzdeki yaz gelse de şuraya gitsek daha bitmeden, evet biliyorum. Ama hani böyle bir gelecekle ilgili, ta, gelecek tarihi ile ilgili bir niyetinizin olduğunu görüyoruz. Sanki şey konuşulmuş, bu sene gidemedik ama seneye de buraya gideriz. Hani vardır ya öyle, bu sene buraya uğrayamadık, yapamadık bunu ama inşallah da seneye bunu yaparız. Zı konuştuğunuz, daha doğrusu konuştuğunuz demek doğru olmaz. Bayağı niyetine girdiğinizi görüyorum açıkçası. O yüzden şey diyebiliriz burada. Evet. Ee, hani olumlu bir düşünce bu. Şimdi ayağınızın altındaki insanlarınızın, bakın şimdi bir kalabalık dönemde, şöyle diyebiliriz. Dönemdesiniz demek doğru olmayabilir. Ama bu kalabalığınızla alakalı özellikle şöyle bir şey var çünkü orada. Sanki Eylül'ün on beşinde işte mesela bizim çocuk, yani çocuklarımız okula başlayacak mesela, tamam mı? Ama sizin mevzunuz o değil, yani okula başlayacak olması <laughs> değil. Hani ben şimdi aa ne olacak Eylül'ün ortasında çocuğum okula başlayacak diyebilirim bir veli olarak. Ama siz bunun başında iki kişi konuşuyorsunuz. Yani dolayısıyla iki kişi konuştuktan sonra bir kalabalığa bir şey ifade etmek niyetindesiniz.
E, bunu da ifade etmek demek ne kadar doğru olur bilemedim. Karşınıza bu kalabalığı almışsınız ve diyorsunuz ki şimdi seneye bunu yapacağım ben. Hani bu sene böyle olmadı da bunu şöyle yapacağım diye kendinizi ifade ettiğinizi görüyorum. Karşınızdaki insanlar çok iç içeler. T harfindeki bir insanın çok yaşlı ve dinozor gibi çıkmış. E, bu da olgun, sizden büyük, işi bilen kişi, patronunuz, amiriniz gibi gördüğünüz biri olabilir. E, ama çok yorgun ve e, burada size bir şey yapacak bu kişi. Size bir el veriliyor, bir şey teslim ediliyor. Sanki böyle e, evin büyüğü artık dersin ya mesela. E, oğlu evlendikten sonra masadaki yerini e, oğluna veren baba gibi yani. Hani biraz böyle e, sen işi biliyorsun, sen sağ kolum ol der gibi. Bilmiyorum ama bir fırsatı bekliyormuşsunuz zaten siz de. O durum var. Şimdi iki kişi kafa kafaya vermiş. Aslında sanki birbiriyle uzlaşmaya çalışan iki insan olarak görünüyorsunuz. Şimdi, şimdi şöyle bir tane Herkül hayal edin. Omuzları geniş. Bu sizin çok güçlü olduğunuz. Sevgili kadın dinleyicilerim, omuzlarınız geniş demiyorum. <laughs> Diyorum ki sizin güçlendiğiniz bir süreciniz var diyorum. Şimdi resmen sağ elinizde böyle kaldırmışsınız ödül kaldırır gibi bir kişi. Sol elinizde yine aynı şekilde kaldırmışsınız bir kişi. Ve sanki bunu siz kendi alın terinizle hak ettiğiniz, e, hani ben iki oğluma birden ev aldım. Sanki ben iki kişiyi birden yetiştirdim gibi. Size verilen bir durum var. O durumdan sonra da siz iki kişiye bir şey yapmış olacaksınız. Ve bu durum insanlarınızın sizi takdir etmesini sağlayacak. Yani öyle bir şey hali görmüyorum açıkçası. Hani aman ha engel olur. İşte vay buradan işte size bir fırsat çıkmaz falan gibi bir şeyden ziyade baya baya insanlar size böyle takdir duygularıyla bakarlar şeklinde görüyorum burayı da. Şimdi diyeceksiniz ki Buket Hanım bizim var bir niyetimiz ya, biz bu iki kişi konuştuktan sonra olay ne olur? Aa, bildiğin oltaya takılı bir balık görüyorum. Hani böyle bayağı köprüden oradan buradan tutarsın balığı ve böyle balık oltada durur, o şekilde çıkmış. O yüzden size şöyle de diyebilirim. Sizin zaten bir nasibiniz var ve bu nasibi siz bu e, fal olarak baktığımda neye niyetlendiyseniz Eylül'ün sonu maksimum diyor. Sen yoğun bir sürece girersin ama hak, adalet yani ilahi sistemin işleyeceği. Hani böyle çok da aman dikkat edin bakın şöyle engellerle karşılaşırsınız. Bu da size işte bak bir ket vurur gibi bir şeyden ziyade baya baya siz bunu halledersiniz bak şeklinde gördüğüm için diyorum ki Eylül'ün sonunda bu balık oltada. Yani aslında sizin niyetiniz artık gerçekleşmiş olacak şeklinde görünüyor.
Evet arkadaşlar, üç ayda e, niyetlendi. Aa, diş var bu arada. <laughs> Sanıyorum Eylül sonunda bir diş tedavi, bayağı diş tedavisi var arkadaşlar. Diş çıkmış burada. Hani dişini sıktığın konuda artık onarıldığın anlamına mı gelir? Şimdi herkesin mi dişi kanal tedavisine gider ki falan olmadım değil hani ama üstünde güneş var ve de böyle bir mantar gibi evin, evininle ilgili niyetlendiğin bir konuda aslında temize varmak gibi bir durum var ya burada. Onu söyleyebilirim açıkçası arkadaşlar. Hani niyetin nedir? Balığın gelmiş. O zaman ben bunu halledecek miyim? Anahtarının gelmiş. Yani ben burada çok negatif bir enerjiden ziyade maşallah sen hallediyorsun. Desteklerin de var ama yani aslında ben desteklemeyeyim de buna. Hani diyorum ya, sen yap iyiliğini denize at. Senin yaptığın iyiliklerin karşılığını alma zamanı gibi bir durum var. Hep böyle mantar, yani hep bir ev, odacıklarda konuşmalar görüyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi yaptığınız işler her neyse aslında bununla alakalı olarak her şekilde e, sizin etrafınızdaki insanların konuşmaları e, kesinlikle ve kesinlikle şeyden kalır. Ne diyelim buna? E, karşılığını alırsınız. Böyle hep odacıklarda konuşmalar çıkmış. Sanki böyle e, gizli gizli konuşulmuş konuların ya da kafa kafaya verdiğin, baş başa konuştuğun konuların e, böyle oda, odalarda niyetinle alakalı olarak tabii ki de bunu söyleyebilirim. E, Türkçesi hani kafa kafaya verip de halletmeye çalıştığın sorunlarınla alakalı geri dönüşlerin olumlu olur. E, geri dönüşlerin olumlu olur. E, şimdi şöyle ki her şekilde burada konuşulacaksın ama bu konuşmalar hakkın, hakkın yani <laughs> şöyle hakkın resmen e, başarmışlığının, halletmişliğinin, hani böyle bir çözmüşlüğünün, diyorlar ki nasıl başardı ya, hani işte şu şu yoktu başında, kimseden de destek almadı ama bak şunu da çözdü. Hani o yetmemiş ki bak diğerini de çözmüş. Kardeşlerine de yetmiş, ailesine de o bakıyormuş gibi bir süreç var. Öncelikle onu söyleyebilirim. Sonra çok güzel bir balık tutuyorsunuz. Arkadaşlar siz neye niyetlendiniz ya? Bayağı sanki böyle ben oltada balıklar görüyorum. Sizin rızkınızın açıldığı bir dönem demek bu. Sizin aslında hayatınızda bir şeyleri çözüyor olduğunuz bir sürece geçmişsiniz demek. E, bu kadar balığın oltada olması dileklerinin gerçekleşecek oluşuyla alakalı her şeyden önce. Yani diyebilirim ki size Burada e, kesinlikle şey hali var. Niye dilediğiniz bilmiyorum. Güzel bir hafta olsun. Çok uzun vadeniz kalmamış. Şu an içime çok enerji olarak böyle bu enerjiyi tarif edemedim. Birden böyle bir oluyor mu? Oldu mu? Hani böyle dişini sıktın belki de diş e, tedavisi herkes mi görecek demek değil tabii ki de. Dişini sıktıysan sen bu konuda demek ki artık çözümüne geldin, çözümünü buldun gibi bir e, süreç var her şeyden önce. Şimdi işinle alakalı direkt balığı gördüm ve evde gördüm. Aşk hayatına baktığım zaman bir sakinliğini görüyorum. Bu da ömründe güzel bir sürece doğru ilerliyorsun. Hadi bakalım inşallah diyerek güzel dileklerle e, söyleyebilirim açıkçası bunları size. Bu kadar güzel bir enerjiden sonra inşallah gerçekleşsin diyorum. Daha da devam ettirmeyeceğim. Çünkü hanede de güzel bir sürecinizin baş başa, yani yalnızım adoslar, tamam artık bence do- kafa, kafana uygun birisi var diyebilirim. O yüzden güzellikler bizlerle olsun diyorum ve falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu günlük benden bu kadar. Sabah akşam bakımlarıma gerçekten sayenizde devam edebildiğim için iyi ki, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi e, falımın sonuna kadar dinleyen arkadaşlarım biliyorlar. E, sonunda arkadaşlar falım bittikten sonra dostane öneri de değil, tavsiye, temenni, içten gelen duygularımı paylaşıyorum. E, çünkü ben e, <laughs> sayenizde çok şifalandığım zamanlar oldu. Ve yorumlarınız da benim sayemde şifalanabilen arkadaşlarımın olduğu yönünde. Bu da beni inanılmaz tabii ki de mutlu ediyor. O yüzden diyorum ki iyi ki sizler varsınız. Teşekkürün en büyüğü sizlerin. Ben sizin sayenizde aslında devam edebiliyorum bakımlarıma. Bu o kadar e, kıymetli ki benim için. E, şey diyen arkadaşlarım mesela çok fazla. Sayenizde bedduayı bıraktım ben. Bu benim için çok kıymetli. Bir insan bir insanın hayatına bir sebepten ötürü mutlaka dokunuyordur. Siz de benim hayatıma dokunuyorsunuz. Ben de sizlerin bu vesileyle dokunabilmiş oluyorum. O yüzden e, teşekkürün en büyüğü sizlerin diyorum arkadaşlar. Nedir peki ya bu işte konuştuğunda ne diyorsun? Diyorum ki derdin ne olur bugün de sabredeceksin. Dişini sıkacaksın. Sebatini göstereceksin. Bir şekilde sınavlar bitmiyor. Yani sonlanmayan bir e, süreç. Hani hadi bitti gitti bir daha da gelmedi mi? Bak neleri aştın sen. Geçmişine bir bak. Bugünkünün de üstesinden geleceksin. Yeter ki sağlıkla sınanmayalım. İnsanoğlu sağlığıyla sınandıktan sonra diyor ki ah dünya hali hepsi boşmuş. İşte biz o noktaya gelmeden kıymetini bilelim diyorum. Dertlenip de kendi sağlığınızdan olacak kadar dertlere karılmadan arkadaşlar yaşadığınız sıkıntının geçecek olduğunu bilin ki hele bir de birisi yüzünden yaşamışsanız, eğer ki bugünkü sıkıntınızın sebebi birisinin davranışı ve onun yaptığı kötülük, fitne, fücursa E, Rabbim onun yanına kar bırakmaz. Yani o kendi karmasını yaratmış. Sen çekil kenara, sınavını ver. O zaten yaşattığının aynısını yaşamadan bu dünyadan göçmeyecek. Çünkü zaten öyle oluyor. <laughs> Zaten ilahi adalet hiç kimsenin yanına bırakmıyor. Sen merak etme diyorum. Güzel bir hafta olsun. Başladık haftamıza. Güzellikler getirsin inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.